Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi aksiyon kamerasını iki K görüntüye upgrade edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Xiaomi ilk aldığınız zaman sizlere bin seksen pikselde altmış F P S bir görüntü sunabilirken yeni yayınlamış oldukları firmware güncellemesiyle birlikte artık Xiaomi'yi sizlere iki K görüntüde otuz F P S çözünürlüğü sunabiliyor. Bu da gayet güzel bir, olumlu bir artı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin bu kolay işlemimizi hemen hızlıca bir geçelim. Xiaomi aplikasyonuna arkadaşlar giriyoruz. Buradan profile tıklıyoruz. Buradan ayar kısmına tıkladıktan sonra aygıt yazılımını indir diyor. Veya burada İngilizce Ermeniniz firmware yazar. Buraya arkadaşlar tıklıyoruz. Tıkladığımız anda bakın aşağıda indirmeye başlıyor. Şu anda yüzde üç indirmesini bekleyelim. Evet, şu anda indirme işlemimiz gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Hemen buradan direkt arkadaşlar kameramızı şöyle açıyoruz. Buradaki Wi-Fi düğmesine basıyoruz. Işık yandı. Şu aşağıda kameraya bağlan diyor. Tıklıyoruz. Şu anda arıyor. Ve kameramıza gördüğünüz gibi girdim. Burada bazen otomatik olarak yeni sürüm bulunduğunu belirtir ve yeni sürümü yüklemek istediğinizi sorar. Siz burada evet diyorsunuz veya sormaz ise buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. En aşağı iniyoruz. Burada arkadaşlar aygıt yazılım sürümü diyor. Tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar karşıdan yükle diyoruz. Ve yazılımımız şimdi buradan güncellenecek. Gördüğünüz gibi yüzde bir, yüzde iki diye ilerliyor. Ben şimdi buraları hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda yüklendi ve kameramızdan ses gelmeye başladı. Şu anda cihaz kendini arkadaşlar güncelliyor. Hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Işık ve ses de bize bildirim gönderiyor. Bakın burada diyor ki kamera güncelleme bitmeye yaklaştığı zaman bip sesi sıklaşacak diyor. Onun için hiçbir şekilde müdahalede bulunmadan bekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve şu anda arkadaşlar güncellememiz tamamlandı. Ve arkadaşlar buradan kameramızın hemen Wi-Fi'sini açalım ki bağlanabilelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wi-Fi ışığımız yandı. Hemen buradan kameramıza giriyoruz alttan. Ve bağlan diyoruz.
Gördüğünüz gibi bağlandı şu anda. Şimdi buradan hemen bakalım görüntü ayarlarına. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman hemen burada zaten görüntü kalitesini görebileceksiniz. Bakın burada hemen bin seksen piksel falan yazıyor. altmış F P S. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki K görüntümüz artık hazır. iki K görüntüde otuz F P S'lik bir görüntü kalitesi bizlere sunacak. Görüntü hızı bize sunacak. Bakın iki K ve otuz F P S on altıya dokuz formatı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Xiaomi bu kadar kolay bir güncelleme ile iki K görüntü kaydedebilme yeteneğine sahip oluyor. Evet, bugünkü videomuz da bundan ibaret arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videomuza yorum atmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.